Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm. Dostların bana eskiden beri tavsiye ettikleri, teşvik ettikleri bir şey vardı. Hocam vaazlar ediyorsun, sohbetler ediyorsun, vakıflara, derneklere gidiyorsun, ev sohbetleri yapıyorsun. Bir de bu videolar çeksen de bir kanalın olsa, sosyal medyada da hakkı duyurmaya çalışsan, bizim de erişmemiz kolay olur. Hem de sohbetlerin, vaazların orada olursa biz istediğimiz zaman tıklarız oradan e, faydalanırız dediler. Ya da birilerine hemen tavsiye ederiz diye çok söylenilmişti de ben ya gerek yok, vaktim de yok diyordum, kaçamak yapıyordum. Fakat baktım ki gerçekten de bu sosyal medya çok etkili olmaya başladı ve çok gençlerin özellikle ilgisini çekiyor. Dedik peki başlayalım. Bu yola girdik. Madem dostlar teşvik ediyorlar, tavsiye ediyorlar, İnşallah hayır olur dedik. Kolları sıvadık, girdik. Vira bismillah dedik. Rabbim utandırmasın. Cami vaazlarım, hutbelerim, ev sohbetlerim, konferanslar. İşte ben o gittiğim yerlerin hepsinde şunu ölçü almışımdır. Dünyalığa talip olmamak. Ücretimizi, ecrimizi Allah verir. Ondan daha büyük bir mükafat olamaz. Allah'ın verdiğinden büyük mükafat olamaz. Hani Allah Celle Celaluhu diyor ya وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Benim ayetlerimi, benim dinimi basit dünya menfaatleri karşısında satmayın. Hiçbir sohbetim için, hiçbir vaazım için, hiçbir konuşmam için kimseden bir kuruş ücret istemedim. Çünkü Allah'ın verdiği mükafat en üstün. Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresinde peygamberlerin ağzından, değişik peygamberlerin ağzından sık sık tekrarlanan bir ayet var biliyorsunuz. Peygamberler hep diyorlar ki وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Biz size dini anlatmaktan, İslami hizmetler yapmaktan, herhangi bu gibi hizmetlerden dolayı bir ecir, bir ücret istemiyoruz. Niçin yapıyoruz bunları? Allah'ın rızasını kazanmak için. Allah'ın rızası bize ecir olarak, ücret olarak, mükafat olarak yeter. Biz kimseden ne bir ücret istedik, ne de videolardan herhangi bir gelirim var. Bir kuruş bile geliri yok.
Herhangi bir kişinin de bu yaptığımız işte bir sponsorluğu falan filan hiçbir desteği de yoktur maddi olarak. Dualar edilir, Allah razı olsun. Yani bu zaten biz basit bir şekilde yapıyoruz. Sadece akıllı telefonla çekiyoruz, cep telefonuyla. Hanım evde olursa, müsait olursa ikimiz de o çekiyor. O kameramanlık yapıyor. Başka kimse yok yani. Vaazlarla alakalı video da şöyle oldu. Mübarek günlere, gecelere, cumalar vaazlarına kim çağırırsa gitmeye çalışıyorum. Hanım dedi ki e beni niye götürmüyorsun? Gittiğin caminin üst katında kadınlar varmış. Geldi. Üst taraftan videoyu çekmiş. Kırpık kırpık küçük küçük videolar çekmiş birkaç tane. Dedik ya nereden aklına geldi böyle çekmek? Yani acemice çekmiş, görmüştürsünüz. Sonra bir sonraki kandilde, Berat kandilinde yine o üst kattan kadınlar tarafından çekmiş. Dedi ki Kadir Gecesi'nde de beni götür. Orada da yine çekmiş. <laughs> Üç tane mübarek kandil gecesinde çekim yapmıştı. Onu dedi ki onları da atalım hadi. Onları da atmış olduk. Onun için yani bu hayrı başlattık. Benim herhangi bir beklentim yok. Meşhur olma gibi bir şeyim de yoktur. Ben tabii bu arada WhatsApp'a da atıyorum ki belki birkaç kişi de oradan faydalanır diye. WhatsApp'ta o duruma koyuyorum her gün. Video, videoların atılması yani değişik yerlerden izlensin diye. Allah rızası için yaptığım için hiç kimseden işte efendim bana haber verin bilmem ne falan alıntılayamazsınız. İşte her hakkı mahfuzdur falan kul hakkı öyle bir şey de yok ya. Yeter ki Allah rızası için faydalı olsun. İsteyen alsın tepe tepe kullansın yani. Kont şey etsin, kopyalasın, yapsın etsin ama yeter ki çarpıtmasın. Olduğu gibi güzelce şey yapsın. Yeter ki Allah rızası için faydalı olsun. Peygamberimiz diyor ki hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı, insanlar, insanların hayırlısı insanlara hayrı dokunandır diyor. Başka hadis-i şerifte de hayrun nas enfa'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı en fazla hayrı dokunandır. Hedefimizdir. Rabbim nasip eylesin. Ne kadar hayrımız dokunursa son nefesi vermeden Rabbim ne kadar bu video attırabilirse kalıcı olur inşallah diye düşünüyorum. Hayırlı olur inşallah. E bir kişinin im- imanına mı vesile oluruz, hidayetine mi vesile oluruz? Veyahut da bazılarına faydalı mı oluruz? İşte o derdimiz. E bir kişinin imanına vesile olmak, لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِيَدِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ مِمَّا طَلَعَتْ عَلَيْهِ الشَّمْسِ. Bir kişinin imanına, hidayetine, hakkı bulmasına vesile olmak, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden, dünya ve üzerindeki her şeyden daha hayırlıdır hadis-i şerifi gereği. Ve hayırlı olmak, insanlara değişik yönlerden faydalı olmak derdimizdir. Bundan dolayı herhangi bir menfaatimiz, herhangi bir maddi menfaatimiz, dünya menfaatimiz yok ve beklentimiz de yoktur. Gönül istiyor ki dostlar Abone olmayı artırsınlar. Hem kendileri abone olsunlar. Hatta nice dostlara soruyorum, abone misin? Değil diyor. Değilim diyor. Yani herhangi bir şey yoktur. Size getireceği bir külfet yoktur. Aboneliği tıklarsanız destek olmak için bu şeylerin izle, çok izlenenlerden olması için YouTube'daki kanalımdan izlenmesi. Orada abone ol tuşuna basılması bir. İkincisi de orada beğeni yeri var. Beğeni var, beğenmeme var. Beğeni tuşuna inşallah basarsanız beğeni sayısı artarsa iki. Üçüncüsü de işte çok görüntülenme, izlenme süresi falan. YouTube bunlara bakıyor. Eğer bunlar yeterince çok izlenenler grubuna girerse çok izlenenler sınıfına sokup teklif tavsiye ettikleri videolara sokuyorlar. Yani siz bir videoyu izlerken yan tarafında hemen tavsiyeler geliyor ya, şunlar şunlar. İşte oraya düşmesi için çok izlenenler, çok tıklananlar, çok abone olanlar veya çok beğeni alanları koyuyorlar oraya. Kim izlerse aynı zamanda abone de olursa, abone olmayı da başkalarına teşvik eder, tavsiye ederse, beğen tuşuna like yaparsa, tuşa basarsa, İnşallah başkalarına tavsiye ederse çok büyük hayır olur. Es-sebebü kel-fail sırrıyla sebep olan o hayrı işlemiş gibidir. Kim bu dediğimiz şeyleri yapar, destek olursa, böyle bir destek, abone yapma, beğenme ve tavsiye etme desteği, izleme desteği, böylece en büyük desteği yapmış olur. Sanki kendisi sohbet etmiş gibi, kendisi katkıda bulunmuş gibi, çekim yapmış işte atmış gibi YouTube'a. Yani her türlü çorbada tuzu bulunan herkes aynı sevabı alır. İslamiyet öyle diyor. Sebep olan o hayrı, o fiil işlemiş gibidir. Eddallu alel hayri kefaili başka hadis-i şerifte diyor ki, e, hayra sebep olan, yol gösteren, vesile olan o işi işlemiş gibi sevap alır diyor. İnşallah hep beraber sevap alalım. E, minel men ilellah, ölene kadar da inşallah bunu bırakmayalım, devam ettirelim. Sizin dediğim gibi yapacağınız destek bir dua bazındadır. Allah hayırlı eylesin, haktan ayırmasın ve Rabbim yaygınlaştırsın. Çok hayırlara vesile eylesin. Aynı zamanda siz dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Tavsiye etmeyi başkalarına, dostlara unutmayın. YouTube kanalımdan seyretmeyi unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İnşallah Rabbim utandırmasın. Rabbim yardımcımız olsun. Desteği olan bütün kardeşlerimizden de Allah razı olsun. İki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin. Rabbim Hakka hizmet ettirsin, haktan ayırmasın. Amin, amin, amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.